Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında kamuoyunda genel af beklentisi var. Geçmişte devlet ve toplum hayatındaki önemli olaylar sonrası ve bunların yıl dönümlerinde af yasaları çıkarıldığını anımsatan kurmaylar, hem Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. kuruluş yıl dönümüne hem de erkene alınmaması halinde Cumhurbaşkanlığı ile Türkiye Büyük Millet Meclisi seçimlerinin yenilenmesine denk düşen 2023'te bir genel af düzenlemesinin çıkma olasılığının bulunduğuna işaret ediyor. Cumhuriyet'in önemli yıl dönümlerine bakın, hep af çıktı. Şimdi iktidarda bir seçim vaadi olarak, oyda kazanmak için af gündemini getirecektir. Bunu da Cumhuriyet'in 100. yılında toplumsal barış için yapıyoruz diye sunacaklardır. Bir kaynak ise Adalet Bakanlığı Ceza Hukuku Bilim Komisyonu'nu işaret etti. Komisyonun ceza adalet sistemini oluşturan kanunlar üzerinde çalışma yapılması amacıyla kurulduğunu hatırlattı. Belli aralıklarla İstanbul'da toplanan ve 21 üyesi olan komisyonun toplumda cezasızlık kültürüne dair çalışma yaptığını söyledi. Ama bu çalışma farklı bir seyre, yani affa döner mi, bilemiyorum dedi, konuştuğum isim. Şurası muhakkak ki seçime giden yolda olası bir af vaadi, muhalefetin siyaset stratejisini de zorlayacaktır. Cumhuriyet'in yıl dönümlerinde af. İlk genel af yasası 7 Ocak 1922'de yürürlüğe girdi. Toplam 4 maddeden oluşan yasa ile cezalarının 3'te 2'sini tamamlayan mahkumların kalan cezaları affedildi. Cumhuriyet'in kuruluşunun 10. yıl dönümü dolayısıyla 26 Ekim 1933'te yine bir genel af yasası çıkarıldı. Bu yasayla 5 yılı geçmeyen hürriyeti bağlayıcı cezaya mahkum olanlar hakkında takibat yapılmamasına ve 3 yılı geçenlerin cezasının affına ilişkin düzenleme getirildi. Bülent Ecevit'in başında bulunduğu CHP-MSP hükümeti döneminde Cumhuriyet'in 50. yılı nedeniyle de genel bir af çıkarıldı. Bu af kapsamında 23 bin kişi cezaevlerinden salıverildi. Rahşan affıyla 23 Nisan 1999'den önce işlenen suçları kapsayan düzenleme ile ilk etapta cezaevlerindeki 23 bini aşkın tutuklu ve hükümlü tahliye oldu. Daha sonra AYM'nin verdiği iptal kararlarıyla yasanın kapsamının genişlemesi sonucu cezaevinden tahliye olanların sayısı 45 bini buldu. 2023 yılında genel af ilan edilirse ne olur? Türk Ceza Kanunu'nun 65. maddesine göre, genel af halinde kamu davaları düşer, hükmolunan cezalar bütün neticeleriyle birlikte ortadan kalkar. 2023 yılında genel af ilan edilmesi durumunda, henüz infazına başlanmayan cezalar infaz edilmez. Adli sicil kayıtları silinir, infazı devam eden mahkumlar serbest bırakılır, davası açılıp da mahkemesi devam edenler hakkında düşme kararı verilir.